GÜLSÜM'ÜN MUTFAĞI anne yemeklerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, erişte keseceğiz. Unumuz e, leğende hazır. Ablam da yumurtasını ayarladı eriştenin. Abla kaç yumurta kırmıştın ona?
seksen.
seksen yumurta.
beş kiloya yirmi.
Seks, e, be, kaç kilo un?
beş kiloya yirmi.
beş kiloya yirmi adet olacak şekilde.
beş kiloya yirmi adet olacak şekilde. Un e, toplam kaç kilo? yirmi beş kilo var mı?
yirmi kilo.
yirmi kilo un. Ee, neden bu kadar çok arkadaşlar? Çünkü şey bayağı bir kesecekleri için bayağı bir kesecekler erişteyi. O yüzden bu kadar çok yapıyoruz erişteyi. Hamurunu yoğuracak ablam şimdi. Gördüğünüz gibi.
Suyu dökeyim mi?
Yumurtasını döktü. Çırptı ayrı bir kapta. Yumurtasını çırptı.
Yok, suyu da dökelim. Anam biz bunu koyabileceğiz mi?
Demesi biri daha gelir.
Çok taşıyacak.
Tepsiler vardı, nerede?
Evet, bir miktarda su ilave ediyor.
Melek bir bekle.
Şimdi yoğurmaya gelinimiz Melek. Arkadaşlar tekrar hatırlatma yapayım. Ben ablam adına çekiyorum. Burada çekiyorum. Biz köydeyiz. O e, bu yıl köye gelemedi bu yaz. İstanbul'da oğlunun stajı olduğu için gelemedi. Öyle onun adına çekip gönderiyorum ona.
Suyu kim dökecek?
Bu arada sabahtan da pekmez kaynattık. Ayşe abla köpük bitti mi?
Var.
Getirir misin canım?
Dökmeyek şuraya da.
Nasıl dökeceğim?
Anam. Songül.
Ayşe abla ihtiyacımız var. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Babama olma çorbası yapıyorum.
Tamam, getir onu. Canım.
Ama suyu kim dökecek?
Suyu ben dökeyim.
Oğlum tripod vardı ama şimdi bekle şimdi.
Dur. Ayağına da basmayayım Melekciğim. Şöyle. Bir yandan da su dökeceğim.
Dök. Yukarıdan değil aşağıdan dök biraz. Dök dök hepsini dök. Bir. Bir daha alırım.
Evet. Yoğurmaya devam.
Çocukların başında var. Kimse.
Ferizan yengem var.
Songül abla suyu, suyu da dökeceksin.
Şu tarafı. Dur. Kapat şimdi, yoğurduğumuz zaman yine açarsın.
Arkadaşlar. Şimdi şunu göstereceğim. Pekmez kaynatmıştık sabah. Ee, bu da pekmezin köpüğü. Köpüğü oluyor arkadaşlar. Üzerinde e, köpük nasıl çıkıyordu? Nasıl oluşuyordu?
Savuruyorsun pekmezi.
Pekmezi pekmez olduktan sonra savuruyorsun bunu.
Pekmez olduktan sonra savuruyorsun.
Savurduğun zaman
Ateşten indirdikten sonra.
e, ateşten indirdikten sonra tabii ki
Keçi kolu, keçi koliyi takip etsinler orada var.
keçi kolu keçi koliyi takip ederseniz eğer orada e, videosu var. E, bütün aşama aşama çekti çünkü videosunu. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Yaptığı. E, köpüğünü de sonra biz ne yapıyoruz? Böyle parmaklıyoruz arkadaşlar, yiyoruz. Ya bunun özelliği bu. Arkadaşlar
Ben tamam.
e,
Suyu. Dökeyim mi?
hamurumuz yoğrulsun. Eğlenme aşamasına geçtiği zaman açma aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Erişte hamuru katı bir, bir hal alıyor böyle. Abla ne, ne yapıyorsun söyler misin?
Meleski yapıyoruz.
Geliyor baba.
Yufka meleskisinden daha büyük oluyor bu.
Evet.
Su verir misin? Hadi çocuklar da içsin.
Evet. Teyzem de eğiliyor. Gelinimiz de eğiliyor orada.
O da benim hanım.
Burada yengem de eğiliyor. Bu şekilde.
Kıvrak eylermiş benim hanım.
Evet. Keçi Koli'nin hanımı. Yüzünü göstermek istemiyor.
Oysa ki kameralara aşina. Odada falan çekim. Çektim de olmuyor.
Evet. Saca gidiyor şimdi. Onu da çekeceğim.
Ben sanki
Yukarı gör.
Arkadaşlar sacımız güneşte olduğu için gölgede yapıyorlar. Ekmeği eğiliyorlar. O yüzden buraya getiriyorlar. Kardeşim de pişiriyor burada. Bunu çok pişirmiyorsun değil mi Uğurcan?
Hayır.
Bu şekilde pişiriyorsun.
Alın çocuklarınızı bir daha beniyle gönderme.
Ben aradım camdan sarkıyor.
Evet arkadaşlar, çardağın altında eğiliyoruz ekmeğimizi. Burada da üzümlerimiz var. Çok güzeller.
Gel Yunus sen bu yanıma.
Ama camdan sarkıyor.
Kısmet olursa bunlar da pekmez olacak.
Son anda gene olur.
Gel.
Evet.
Yunus da mı yiyor gene? Anam suya girdiler. Gelirken de yiyebildiler. Ayıklamayın.
Karıma su ineceksin.
Ganimetin ne hiç niyeti yok. Arayan ganimet mi anası? Arabadan inmeyen ganimet.
Geldi ya o sarkıyordu ya.
O sen de ne kadar çabuk değil. Adam ilermeye, ibradiye falan gidiyor.
İlarma ilarma ibradı nereye?
Evet arkadaşlar, kesme işleminde görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, erişte kesimine başladık. Hamurumuz eylemesi bitti. Şimdi kesimine geçecek. Yengem burada dilimliyor ekmekleri. Gördüğünüz gibi ekmekler fazla pişmiyor. Erişte ekmeği.
Şundan yapar mısın şöyle? Yapalım.
Bu şekilde dilimliyor.
Şöyle mi?
Sonra bu şekilde de kesiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Hmm, köşelerini kalsın çorbalık yapmaları. İyiyim
İyi öyle iyi bak.
Abo arı sardı. Hocam benim de ne arıyorsun ya?
Bak niye sardı ya?
Kalın bana Kalın mı bak bakayım burada.
Ha? Kalın mı?
Hayır. Uğur düzeltmiş geçen gün kalın yapıyordu.
Yengeciğim, Gülsüm ablama ne söylemek istersin? O seni çok özlemiş.
Ben de özledim.
Bu yıl gelemediği için seni çok özlemiş.
Öpüyorum. Öpüyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, burada da babamın bahçesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçekleri.
Ne vereyim?
Evet. Arkadaşlar şimdi kesim işlemi yapılıyor. Ee, kesim bu, e, bu da çorbalık olacak değil mi ablacığım?
Ne şu? Hepsini çıkartıyor.
Bu e, şu kenar kısımları şey bu şekilde olmadığı için bunu da çorbalık yapıyorlar arkadaşlar.
Gibi yapıyor yani. Ben diyorum böyle baksana ya.
Evet arkadaşlar. E, şimdi kesim işlemi bitti, bittiği zaman e, kurutma işleminde
Şeyin altına koyacağım.
Adam koku fazla oldu.
onu da anlatacağım size.
Olmadı mı?
Onu demek şey yapıyor. Şuranın kokusuna dur.
O zaman görüşmek üzere.
Devam.
Koyacağım ben, sen geç.
Evet sevgili dostlar, e, eriştemizi kestik, bitirdik.
Ben istemedim. Ben gitmem.
Tabii vakit de akşam oldu.
Şöyle bir şey giderim.
<laughs> Bayağı bir vakit geçti.
Örtüsünü de taktı, Burcu kızacaksınız diye.
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar, eriştemizi kurutmaya koyduk.
Kız teyze bir baksın ne diyor. Banyo yap.
Bu şekilde.
Anne koyuyorum buraya tuttum.
Bu şekilde kuruyacak arkadaşlar.
Yok yok bir şey olmaz.
İşlem bu kadar. Kuruduktan sonra kışa yemek için hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun.
İnşallah kere kedilerin haber olmaz.
Evet arkadaşlar, bu da şey e, çorbalık.
Köpeklerden yanaşmaz kediler.
Bu da çorbalarda kullanabiliriz. Bunu da böyle yaptık.
Burcu kardeş burada.
Evet. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Teşekkür ediyorum izleyenlere,
Ne dokmazsın, ne bekliyorsun?
yapanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Gülsüm'ün mutfağında kalın. İzlemede kalın. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.